1998 yılında Enver Bey dönemin Trakya Üniversitesi rektörünün teşebbüsüyle başlayan, 2010 yılında tüzel kişiliğe kavuşan, bugün itibariyle de 87 üyeye ulaşan, 7. toplantısını Balkan coğrafyasında gerçekleştiren bir birlikten söz ediyoruz. Balkan coğrafyasında var olan üniversitelerin bir şekilde yürütmüş oldukları faaliyetlerde, eğitim, araştırma ve uygulama faaliyetlerinde birlikteliğini hedefleyen, birbirini beslemesini öngören, yükseköğretim ağında beraber yol almalarına zemin oluşturma amacında olan bir birlik. Biz Medeniyet Üniversitesi olarak da böylesi bir birlikte yer alma niyetiyle 7. toplantıya Bosna Hersek'te gerçekleştirilen, Tuzla Üniversitesi'nde gerçekleştirilen toplantıya iştirak etmiş olduk. 2022 yılında biz üyeliğe kabul edildik. Bu yılda atmış olduğumuz imza ile bu tescillendi ve resmen başvuru sürecimiz nihayete ermiş oldu. Tabii biz 2010 yılında kurulan bir üniversiteyiz. Henüz başka ihtiyaçlarında yol alan bir üniversiteyiz. Bu çerçevede fiziki mekan, organizasyon faaliyetlerimiz hala devam ediyor. Sınıf teşkili, laboratuvar ortamı oluşturulması gibi zaruretlerin yanında akademik kadro alımı, yeni programlar açılması gibi faaliyetlerde yol almaktayız. Fakat bu kısa zamanda da hızlı bir ilerleme kat ettiğimizi, salt ulusal değil uluslararası ölçekte de birçok endekste artık tanınan, takip edilen, sıralamalara giren, hatta bazı başlıklarda öncü üniversitelerin biri haline gelmiş durumdayız. Bu çerçevede belki ifade etmek gerekirse DIR'ın endeksinde, QS'de, TÜBİTAK, SCImago'da gibi birçok endekste önemli bir yerimiz var. Tabii üniversitecilik dünyada özellikle son 30 yılda çok ciddi bir ivme almış olan bir sektör. Bugün itibariyle yeryüzünde 200 milyon civarında doğrudan yüksek öğretim ağında yer alan insan nüfusu var. Bunun yaklaşık 10 milyon civarı uluslararası dolaşımda çeşitli üniversitelerde 3 düzeyde de eğitim alan öğrenci olarak seyahat halinde.
Türkiye'de son yıllarda üniversitecilikte başta yakın coğrafyası olmak üzere gittikçe uluslararasılaşan, yükseköğretim ağını uluslararası ortama taşıyan bir ülke olarak dikkat çekiyor. 207'ye varmış olan üniversiteler arasında Medeniyet Üniversitesi yakın coğrafyasıyla güçlü bağlar kurmaya çabalayan, bu noktada hızlı adımlar atan bir üniversite. Balkanlar, Orta Doğu, Kafkasya ve Avrupa'nın diğer coğrafyaları Medeniyet Üniversitesi için önemli ilgi kurulması gereken bölgelerden birisi. Özellikle Balkanlar kültürel ve sosyal geçmişimiz ya da bağımızın da ilaveten coğrafyanın vermiş olduğu avantajla dikkate alındığında kolaylıkla buluşabileceğimiz, yükseköğretim ağında birlikte yol alabileceğimiz, fiilen beraberliği daha aktif hale getirebileceğimiz bir coğrafya olarak burada güçlü üniversitelerin de varlığı bir ortamda bizim için anlamlı bir başlangıç noktası diye düşünüyoruz. Tabii üniversite deyince sadece eğitim değil, aynı zamanda araştırma, var olan bilgi, bilimi geliştirme, çoğaltma ve yayma ve en nihayetinde de bunu uygulamaya geçirme aşamalarının tamamını dikkate alarak konuşmak gerekiyor. Medeniyet Üniversitesi özellikle var olan bilginin daha öteye taşınması, geliştirilerek taşınması ve uygulamaya dönüştürülmesi noktasında iddiası olan bir üniversite. Biz bu çerçevede Balkan üniversiteleriyle her üç süreçte de birlikte yer alabileceğimizi düşünüyoruz. Coğrafyanın yakınlığı, yüksek öğretim ağındaki ortaklık noktalarımızın fazlalığı, ki zira evet küresel bir ortamdayız. Her üniversite, her ülke, her devlet yüksek öğretim ağında kendi coğrafyasının öne çıktığı bir zemine yakalamak istiyor ama Türkiye Balkan coğrafyası ile birlikte hareket ederek bu zemini elde etmede kolaylıkla yol alabileceği kanaatinde. Biz bu itibarla Balkan coğrafyasında Medeniyet Üniversitesi olarak somut noktada birçok çıktı elde etmeye çabalıyoruz. Buna niyetlenmiş durumdayız. Nedir bunlar diye konuşacak olursak, bugün itibariyle Medeniyet Üniversitesi'nde 500 civarında yabancı uyruklu öğrenci var. Bunun yaklaşık %10'u Balkan coğrafyasından gelen öğrenci. Bazı ülkelerde biraz öğrenci ağırlığı farklı olmakla beraber her ülkeden, Balkan coğrafya, her ülkeden öğrencimiz mevcut. Bu öğrencilerimizin Türkiye'ye gelişi ve ilaveten bizim kendi Türkiye'den Balkan coğrafyasına giden öğrencilerle orada elde etmiş oldukları bilgi Bir şekilde üniversite ortamında bütünleştirilerek eğitimin süreçlerinde aktif olarak bu öğrencilerin yer alması sağlanarak artıya dönüştürülebilme fırsatı var diye düşünüyoruz. Sadece bir diploma verme değil, bir beceriyi aktarma değil, bir eğitim standardına öğrenciyi çekme değil, ilaveten küresel dünya ortamında Balkan coğrafyası ile üniversitemizin, dünyaya söyleyebilecek çok şey olan üniversitemizin bir işbirliğinde, el birliğinde beraber yol alabileceği bir partner olarak biz Balkan coğrafyasını düşünüyoruz. Şimdi Balkan ülkeleriyle olan, Balkan üniversiteleriyle olan beraberliğimizden somut anlamda şöyle bir fayda hulasa edilebilir diye düşünüyoruz. O da nedir? Ortak bir coğrafyada, ortak bir tarihten de beslenerek, ortak gündemlerde, yani ortak ihtiyaçlarda buluşan bir ülkeler topluluğuyuz. Evet, Balkan coğrafyasındaki ülkelerin birçoğu Avrupa Birliği üyesi de oldular ama her şeye rağmen ülkelerin ekonomik, sosyal ve kültürel benzeşmeleri, yakınlaşmaları o kadar yüksek ki ihtiyaçlarda da çok ciddi oranda bir ortaklık, beraber yol alabilme fırsatı var. Bu çerçevede örneğin Ukrayna Savaşı'nın ortaya çıkartmış olduğu gündem sadece o coğrafyanın doğrudan doğruya yakın ülkelerini ilgilendirmiyor. Orta ölçekteki diğer ülkeleri de ilgilendiriyor. Misalen Afrika'dan başlayan belki Afganistan, Pakistan, ta Bangladeş'e kadar yayılan coğrafyadan başlayan nüfus hareketleri sadece Türkiye'yi ilgilendirmiyor. Aynı zamanda Balkan ülkelerinin tamamını içine çeken bir gündem. İlaveten enerji hatlarındaki akışlar, küresel ortamda ekonomik yarış, rekabet diyelim, düşük gelirliden orta gelirliye ve üst gelirliye yükselme çabaları ya da ortak bir kültürel zeminde bir söylem etrafında ve uygulama etrafında buluşabilme, yeni bir medeniyet inşasında ortak kültür havzalarının çok işlev göreceğini düşünüyoruz. Bu itibarla öğrencisinden akademisyenine, hatta idari personeline varıncaya kadar akademinin bütün mensuplarının beraber buluşabileceği çok geniş bir işbirliği zemini var. Erasmus'tan tutun, Avrupa, dünya, diğer kurumların, ortamların vermiş olduğu burslar, imkanlar ve proje destekleri bize çok geniş bir fırsatlar penceresi açmaktadır diye düşünüyorum.